Hayırlı olsun abla. Ben mi başlayayım?
Çek geliştirsin. Beş çek çek.
Eylesin, ülkemizin önünü açsın. Ülkemizin hakkında ne hayırlıysa olsun diyorum. İlk defa Reisi Cumhur'u halk seçiyor. Türkiye demokrasi tarihinin en önemli olaylarından birisidir bu. Cumhurbaşkanını halkın seçmesi zor süreçlerden geçilerek bugünlere gelindi. Ama hamdolsun huzur içerisinde bugün Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz. Hayırlı olacaktır. Türkiye'nin gücüne güç katacaktır. Türkiye'nin önünü açacaktır. Bize yakışan, demokrasimize yakışan bir seçim oluyor. Böyle devam etmesini yürekten, içtenlikle temenni ediyorum.
yüz elli iki oluyor.
Evet.
yüz elli iki.
yüz elli oldu, dört yüz mü sadece? yüzde elliye yakın. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Nasılsın? Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Açış oluyor. Sıkıntı yok değil mi? Allah hayırlısını versin. Sevgili kardeşim.
Ben burada öğretmenim.
Evet. Okulda. Evet. Maşallah. Hadi bakalım. Allah yardımcınız olsun. Katılım nasıl? Peki. Allah hayırlısını versin. Size de hayırlı olsun. Başarılı olsun. Sıkıntı yok. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Yemekler geliyor inşallah. Sağ olun. Ayarlıyorlar. Allah size hayırlısını versin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Abi Zekeriya Sayın Başkanım.
Değil mi gençler? Hadi. Benim başarı dileğim benim arkadaşlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sıkıntınız yok inşallah. Allah hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah muhafaza eylesin. Hadi bakalım. Biz seni burada gördük. Memlekete sahip çıkıyorsun. Hay Allah razı olsun. Sizler mi getirdiniz abi? Beraber misiniz? Hay Allah razı olsun. Vallahi. Abi Allah sana uzun ömür versin. Bize bir emrin var mı? Hayır, dua. Çok ihtiyacı var memleketin duaya. Çok dua bekliyoruz. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Hayırlı olsun kızım sana. Hadi bakalım. Peki kolay gelsin. Peki.